Arkadaşlar hepinize merhabalar. Standoff 2 videosuyla karşınızdayım. Ve ilk defa böyle YouTuber'lar görüyor olabilirsiniz. Yani daha 19 abonem var ama çılgın çılgın başlıyorum videolara. Ve bu daha iyi oluyor bence. Hem daha eğlenceli. Evet, bu videoyu yayınlarsak 3. videomuz olacak. Yani siz bunu şu an duyuyorsanız bu video yayınlanmış demektir yani. Evet. Konuşabilirsin. Evet arkadaşlar, yanımda ekipten Rüzgar var. Bir de Elif diye bir arkadaşım var ekipten. Bana çok destek oluyorlar. Çok teşekkür ederim onlara.
Elif olmuyor arkadaşlar. Elif'e abone etmeyin.
<laughs> Elif'in YouTube kanalı yok. İkisinin de YouTube kanalı yok ama bana çok destek oluyorlar. Onlara buradan tekrardan çok teşekkür ediyorum. Yanımda şu an Rüzgar var ekipten sadece ama diğer aşağıda ve derken açılan Standoff 2. Arkadaşlar bilmiyor olabilirsiniz. Standoff 2'yi kızışma moduna girdik. Standoff 2 gerçekten PUBG gibi. Yok, PUBG aslında hiç benzemiyor PUBG'ye. Ama o kadar güzel bir oyun ki en iyi savaş oyunlarındandır bence Standoff 2. Yani o kadar güzel bir oyun görmedim ben şu anlık. Böyle bir oyun yani. Breze haritası. Evet. Açılıyor şimdi. Bekleyelim biraz arkadaşlar. Evet. Hanesine veriliyor. Evet arkadaşlar, şimdilik bir şey geldi. Bir abonemiz daha oldu. Arkadaşlar hepinize çok teşekkür ederim. Şu an sanırım 20 abonem oldu. 20. abonemiz kutlu olsun. Çok teşekkür ederim size arkadaşlar. İlk defa bir YouTube kanalım oluyor. Ve ilk defa bu kadar iyi bir YouTube kanalı. Bu şu an arkadaşlar ısınma. Bekle bakayım bir dürbünü. Burada AVM var. Evet. Şu adamı öldürmek istiyorum. Bitti arkadaşlar. Maç başlıyor şimdi. Evet. Ya harbiden en kötü silahlar mı geldi ya şansıma? Oğlum ben video çekiyorum ya. Öf. En kötü silahlar geldi bana. Tabii bu silah da güzel de. Hadi bir başla be kardeş.
Şimdi biz teröristlerden. Ya ne yapıyorsun Ken? Öf, Ken, ben senin takımındanım. Bak yine yapıyor. Manyak ya. Nerede çatışma sesleri varsa. Ben şimdi arkadaşlar arkadan dolaşıyorum. A noktasına doğru, yok, B noktası çaprazımda kalıyor lan benim. Yok, A noktasına mı gidecektim hatırlamıyorum arkadaşlar. Bizimkiler ben gidene kadar patlatmış zaten. Neyse o ikili. 60 mermimiz var. Çok da iyi yani. Arkadaşlar mermi burada 120 gösterse bile merminiz sınırsız. Yani mermim bitecek diye korkmayın. Merminiz tamamen sınırsız arkadaşlar. Bizimkilerin yanına gideyim derken şurada biri olabilme ihtimali çok yüksek. Aha arkadaşlar gittim arkadan. Teröristler kazandı arkadaşlar maalesef. Evet, konuşabilirsin kanka. Evet. Niye başlamıyoruz? Hadi. Evet hadi. Üf. Çok bekletiyor arkadaşlar başlarken. Bazen de yürütmüyor yani. Şurada biri var. Orada. Oralarda kalıyor da bizimki öldürdü. Benim takım arkadaşım öldürdü. Bilerek arkadaşlar suya girdim. Şu karşı takımdan biri sandım ama orada biri var. Orada birisi var. Arkadaşlar oyun donuyor biraz. Oh, vallahi hiç görmemişim arkadaşlar. <gasps> Terörle mücadele kazanıyor. Biz kazanamıyoruz. Yes. Kazandık. Kazandık. Bu turu da aldık. Konuşabilirsin.
Bak dur.
Evet, göstermene gerek yok. Ben biliyorum zaten onu. <laughs> Evet başladık arkadaşlar. B noktasına gidiyoruz yine. Yani <laughs> öyle hatırlıyorum. Bayağıdır bomba imha etme oynamıyorum arkadaşlar. Ama şimdi siz de.
İlk noktasına git sonra B'ye git.
Kanka iki canım kaldı arkadaşlar. Kaçmam lazım. Yoksa beni burada çok pis öldürürler.
Aa,
İki canım kaldı arkadaşlar. 84 hasarım var da. Eyvah ölüyorum. İnşallah ölmem ve öldürmüşüm. AKM.
Mamba. İki canım kalmıştı ama yine de arkadaşlar kazandık. 3-1 şu an teröristler kaybediyor. Biz her zaman terörle mücadele ederiz. Terörist değiliz. Evet. Tekrardan B noktasına doğru gidiyorum. Eyvah, orada bir var. 2'ye 4 şu an. Yok arkadaşlar, burada bir. Eyvah. Öldüm arkadaşlar. Öldüm maalesef ki. Şimdi birini izliyorum. Öldürdü. Bombayı imha ediyorlar. Evet, terörle mücadele tekrardan kazandık arkadaşlar. Uf, AVM. AVM çıktı arkadaşlar. Çok iyi. İnternet de biraz çekmiyor var ya, çok sinir ediyor beni. Oğlum ben video çekiyorum. İnternet şimdi seni ne yaparım ben? AVM'yi niye attım ben? AVM'yi aldığımda bana dikkat diyor. Niye bilmiyorum. Orada biri var. Olabilme ihtimali var yani. Evet, oralarda biri var. Ben şu an arkadan gitmeye çalışacağım. İnşallah kimseyle karşılaşmam. Derken bizimkiler yine bombayı imha ediyor. Oğlum. Ben YouTuber'ım lan. Ben imha edeceğim lan bombayı. Dalacağım lan bu sefer sizinle. Hadi. Üf. Çok uzun oluyor video. Hadi. Bu kadar uzun olmasını istemem yani arkadaşlar. 5-1 dayanıyoruz şimdi. İnternet sorunundan atarsa beni, interneti ne yapacağımı Allah bilir. Ya nasıl öldürebiliyor beni oradan ya? Hile ya. Lan iki tane mermi sıktı sadece. Aa, bu da öyle. İki tane mermi sıktık sadece. Allah Allah ya. Ya havle ya. Üf. Canım çok sıkıldı ya. Oğlum bir mermiyle öldürürler mi arkadaşlar Allah aşkına ya? Siz de bilirsiniz, bir mermiyle öldürülmez ki insan. Ya biri yine sis bombası attı var ya. O sis bombası atanı ben ne yaparım? Ne? Nereden geldi o?
Rüzgar senin yüzünden öldüm bak ya. <laughs> Vallahi senin yüzünden öldüm ya.
Bir şey gösterdim diye değil mi?
Harbiden bir şey yok.
<laughs>
Ya bu Cemre yeminle doğabiliyorum.
Ya doğamıyor musun?
Bir sonra her tur başında bir kere doğuyorum.
Bir canım var yani toplam.
Hayır. 100 canım var. Yüzde şey zırh.
<laughs> Bir onları kaybettim.
<laughs> Yüzde şey var.
100.
Ne? Arkadaşlar görüyorsunuz hile var. Nasıl oluyor ya? Mümkünatı ihtimali yok. Ya adam şuradan bana nasıl sıkıyor ya? Bana nasıl sıkıp da öldürüyor? Ya havle ya. Bu da iyi oynuyor ha. Hadi imha et şu bombayı. Ya. Manyak ya. Adamın şeye bak. <laughs> Çok komik yapmış. M4. M4. Arkadaşlar size göstereceğim mermiyi bitirip nasıl olduğunu, sonsuz olduğunu. Evet, şuraya sadece sıkıyorum. Bakın arkadaşlar sonsuz. Ne? <laughs> Arkadaşlar <laughs> sonsuz değilmiş. Nasıl oluyor ya? Ne? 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 Arkadaşlar ne biçim bir hile bu ya?
Nasıl bu?
Ya ne biçim bir hile bu ya? Allah Allah ya.
Ne lan?
Evet.
Bak.
Evet.
Bana da diyor.
Evet, parantez atar. Yok arkadaşlar orada biri var. Orada da biri var. Rüzgar ne yapıyorsun?
Bilmiyorum.
Ya! Çek! Bak bir tane mermi sıktı arkadaşlar, gördünüz ya. Ha bir tane. Of. Canım sıkıldı ya. Videoda çok uzun oldu zaten. Arkadaşlar çok özür dilerim ama yani çok saçma değil mi? Biraz fazla fazla saçma değil mi? Bu sefer sadece gezineceğim. Derken ölüyormuşum arkadaşlar. Orada biri var, inşallah arkadaşım ölmez derken öldürmüş. Bir manyak. Manyak.
Cevap C.
Şurada biri var. Aha! Nasıl? Adamlar nasıl döndürdü maçı 5-1'den?
Kanka cevap 5. Ay C.
Hı?
Bekliyorum şu an. Tamam. 2 olduğumda seçtim arkadaşlar. Taktik ya. Uf. Adama AVM çıkmış şansına. Yok ölüyor. Şu an. Allah'ım yarabbim. Ya havle ve la kuvvet ya. Ya havle ve la kuvvet ya. Arkadaşlar sadece 2 kill alabilmemi ne diyorsunuz? Adamlar çünkü şey rütbeliymiş ya. Üf. Çıkıyoruz arkadaşlar maalesef çünkü video fazla uzun oluyor. Size yarım saatlik bir video izletmek istemiyorum. Zaten şu an 13 dakika oldu. Evet arkadaşlar, bu videoda kaç like olsun? Bu videoda 2 abone, 5 tane like istiyorum arkadaşlar bu videoya. Standoff 2 videosuna 2 veya 1 abone ya da 5 like. İkisi de olur. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Bay bay. Bu arada oyunlarım da böyle. Yani bir sürü oyun var. Hepsinin videosunu çekebilirim belki. Hadi görüşürüz. Bay bay.